Dünyada Afrika ile kıyaslanabilecek bir yer yok. Yaşamın beşiği kabul edilen bu kıta, medeniyetlerin doğuşuna, sayısız savaşın acılarına ve insan aklının ötesindeki gizemli canlıların ortaya çıkışına tanıklık etti. Kötülükten gözü dönmüş korkunç aslanlardan, en kötü kabuslardan fırlamış vahşi canavarlara ve evinizden bir daha asla dışarı çıkmak istemenize neden olacak kadar tüyler ürpertici bir örümceğe kadar Afrika'nın karanlık ve vahşi doğasıyla yüzleşmeye hazır mısınız? Cesaretine güveniyorsan koltuğuna sıkıca tutun. Çünkü birazdan Afrika'da gerçekten var olduğuna inanamayacağınız en korkunç yaratıkları göreceksiniz. Kongamato. Afrika'nın karanlık efsanelerine girmek için Zambiya'nın derinliklerine, Boka Honde ve Kaie kabilelerinin yaşadığı topraklara gitmemiz gerekiyor. Burada yerliler nesiller boyu kendilerini dehşete düşüren bir yaratığın adını sadece fısıldayarak söylüyor. Kongamato. Onu duyan herkes görüntüsünü ömür boyu akıllarından silemiyor. Bu canavarla ilgili ilk yazılı kayıt bin dokuz yüzlü yılların başında bölgeye gelen kaşif Frank Mellon tarafından yapıldı. Mellon kabilelerle konuştuğunda hepsinin yüzünde aynı korku vardı. Herkes gökyüzünü işaret ediyor ve Kongamato diyordu. Yerel dilde bu isim gemileri batıran anlamına geliyor. Çünkü bu kanatlı dev gökten aniden iniyor ve küçük kayıklarda balık tutan insanlara saldırarak hepsini paramparça ediyordu. Genelde Kongamato tüysüz bir kuş gibi tarif edilir. Vücudu kırmızımsı bir deriye sahiptir. Kanatları ise bir yarasayı andıran zar yapısındadır. Ayrıca ağzı çarpık bir şekilde geniştir ve içi insan etini tek lokmada koparabilecek kadar keskin dişlerle doludur. Rivayete göre Kongamato'nun yuvası Cundu bataklıklarının derinliklerindedir. Ancak orada yiyecek az bulunduğundan sık sık yaşadığı bölgeden çıkar ve yalnızca balıkçılara değil, köy halkına da saldırır. Özellikle çocuklar ve kadınlar bu saldırıların hedefi olmuştur. Bu korkunç yaratığın hikayeleri bölgedeki kabile kültüründe nesiller boyunca anlatılmıştır. Ama en şaşırtıcı olanı Mellon'ın bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz yirmi dört yılları arasında farklı kabileleri ziyaret ederken yaşadığı olaydı. Afrika'nın Büyülü Yüzü adlı kitabında yazdığına göre Mellon yerlilere bir pterodaktil yani uçan tarih öncesi sürüngen resmi göstermişti. Yerliler resmi görür görmez aynı anda çığlık atıp geri çekilmişlerdi. Hepsi bir ağızdan korkuyla Kongamato diye bağırmıştı. Bu tepki yıllardır anlatılan efsanenin belki de tarih öncesi bir gerçeğe dayanabileceğini düşündürdü. Sirenler, Zimbabwe'nin laneti. Afrika'da korku filmlerini aratmayacak kadar ürkütücü efsanelerden biri deniz kızlarına çok benzeyen sirenlerle ilgilidir. Kıtanın birçok yerinde bu yaratıkların görüldüğü iddia edilse de en fazla vakaya Zimbabwe'de rastlanmıştır. Burada onlara Mamba Muntu denir ve halk bu varlıkların suyun altına çekerek insanları öldürdüğüne inanır. Özellikle iki bin on iki yılında yaşanan olaylar tüm ülkeyi sarsmıştı.
Gokwe, Mutare ve benzeri şehirlerde barajlarda çalışan işçiler sudan çıkan solgun tenli, siyah saçlı ve balık kuyruğu olan kadınlar gördüklerini söyledi. Bu yaratıkların erkekleri kandırıp suya çekerek boğmak istediği anlatılıyordu. Korkudan kimse çalışmaya cesaret edemedi, projeler durdu ve su kesintileri başladı. Olay büyüyünce hükümet devreye girdi. Su Kaynakları Bakanı bile parlamentoda açıklama yapmak zorunda kaldı. Tek çözüm kabile liderlerini çağırıp ritüeller düzenlemekti. Günlerce süren ayinlerden sonra sirenlerin sakinleştiğine inanıldı ve işçiler geri döndü. Ancak Zimbabwe ile sınırlı kalmadı. Güney Afrika'da da Kaman adıyla anılan bu varlıkların insanları suya çekip boğduğu anlatılır. Bu hikayeler yüzyıllardır anlatılır ama hiçbir siren canlı ya da ölü halde yakalanamamıştır. Şeytan Aslan. Afrika'nın doğusunda Zambiya'daki Mfuwe adlı küçük bir kasaba. Tarihin en korkunç yaratıklarından biriyle tanınır. Şeytan Aslan. bin dokuz yüz doksan bir yılında başlayan saldırılar halkı aylarca terör içinde yaşattı. Başta sadece söylenti sanılan bu hikaye iki küçük çocuğun gece eve dönerken saldırıya uğrayıp parçalanmasıyla gerçeğe dönüştü. Aslan o kadar büyüktü ki gören herkes onun doğaüstü bir varlık olduğuna inanıyordu. Ardından köyde başka saldırılar yaşandı. Bir kadın evinde uyurken yaratık duvarı parçalayıp içeri girdi ve kadını canlı canlı yedi. Halk bunun sıradan bir aslan olmadığını, kötü ruhların etkisiyle şekil değiştiren bir şaman olduğunu düşünmeye başladı. Bu yüzden ona Şeytan Aslan adını verdiler. O dönemde İngiliz avcı Wayne Hosek ve yardımcısı Charles Bruce, kabile şefinin çağrısıyla bölgeye geldi. Aylar süren takiplerden sonra sonunda canavarı öldürmeyi başardılar. Cesedi inceleyenler normal bir aslandan çok daha büyük ve güçlü bir yaratıkla karşılaştıklarını söyledi. Neden insanlara saldırdığı asla anlaşılamadı. Fakat köylüler için bu hikaye bitmedi. Onlar hala bu canavarı tanrıların işledikleri günahlar için gönderdiği bir lanet olarak hatırlıyor. Su fili. Afrika'nın kalbinde, Kongo Nehri'nin sisli sularında yüzyıllardır anlatılan bir efsane var. O efsane su fili. Halk arasında Ndoko na Maiji olarak bilinen bu gizemli yaratık suyun derinliklerinde yaşayan devasa bir canavar olarak tanımlanıyor. Nesiller boyunca bölgedeki kabileler geceleri nehirden gelen gürültüleri, dev gölgeleri ve suyun aniden kabarmasını hep bu varlığa bağladı. İlk resmi kayıt yirminci yüzyılın ortalarında Kongo'yu keşfe çıkan Fransız kaşif Le Petit tarafından tutuldu. Günlüğünde derin bir nehirde iki buçuk metre boyunda dişsiz ama olağanüstü büyük bir yaratık gördüğünü yazdı. Bu varlık bir filin gövdesine benzese de tamamen suyun içinde yaşıyor ve uzun süre nefesini tutabiliyordu. Le Petit yaratığa yaklaşmak istediğinde dev bir gölge suyun altına süzülerek kayboldu.
Kaşif daha sonra yerli Teke kabilesiyle buluştuğunda onların bu yaratığa çoktan bir isim verdiklerini öğrendi. Su filiydi o yaratığın adı. Onlara göre bu canavar tüm gününü suyun içinde geçirir. Yalnızca geceleri karaya çıkarak beslenirdi. Le Petit'in anlattıkları yıllar boyunca dilden dile dolaştı ve yerel halk hala onun var olduğuna inanıyor. iki bin beş yılında Kongo üzerindeki Tumba Gölü yakınlarında uçan pilotlar tıpkı tarifteki gibi gri derili, hortum benzeri bir burna sahip dev bir gölge gördüklerini bildirdi. Hiç kimse onu yakalamayı başaramadı ancak yüzlerce tanığın anlattığı hikayeler aynıydı. Bugün bile bilim insanları bu yaratığın gerçekten var olup olmadığını bilmiyor. Ama halk için su fili Afrika'nın en gizemli ve en sessiz devlerinden biri olarak hala yaşıyor. Ndedi kaplanı. Afrika kıtasında araştırmacıların yıllardır çözmeye çalıştığı en gizemli yaratıklardan biri Ndedi kaplanı, yani Basoko ya da Nisi olarak bilinen dev bir yırtıcıdır. Orta Afrika Cumhuriyeti'nin Ndedi platosunda, Sudan'ın güneyinde ve Uganda sınırlarında yaşayan halk bu yaratığı bir efsane değil, gerçek bir tehlike olarak anlatır. Görgü tanıklarına göre Ndedi kaplanı normal bir aslandan çok daha büyüktür. Vücudu kızıl kahverengi tüyle kaplıdır. Dikey beyaz çizgilere sahiptir ve en dikkat çekici özelliği kuyruğunun olmamasıdır. Gözleri gece parlayan kırmızı bir ışıltıyla doludur ve bu saldırmadan önce ortaya çıkan ölümcül bir işarettir. Eski dönemlerden beri köylüler bu yaratığın geceleri avlandığını, insanlara ve büyük hayvanlara saldırdığını söyler. İlk batılı kaynak bin dokuz yüz otuz yedi yılında Fransız doğa bilimci Lucien Blanqui tarafından tutuldu. Yerel halk tarifleri dağlarda kaybolan hayvanlarla ilgili söylentilerle birleşince Blanqui bu efsaneyi araştırmaya başladı. bin dokuz yüz altmışlarda farklı bölgelerde yeni tanıklar ortaya çıktı. Hatta bin dokuz yüz altmış dokuzda deneyimli avcı Christian Lenoel yaratığın çıkardığı korkunç kükremeyi takip etti ancak onu yakalayamadı. Daha sonra Lenoel yerel kabilelere aslan, leopar ve kaplan fotoğrafları gösterdi ama herkes bir ağızdan tarih öncesi bir hayvan olan Smilodon'u işaret etti. Halk, Ndedi kaplanının soyu tükenmiş bir dev yırtıcının torunu olduğuna inanıyor. Onu hiç kimse yakalayamadı, fotoğraflayamadı ama anlatılanlar birbirine çok benzer. Bugün bile avcılar geceleri dağlardan gelen korkunç kükremeleri duyduğunda bunun sadece bir hayvan değil, geçmişten kalma bir lanet olduğuna inanıyorlar. Afrika tek boynuzlusu, Okapi. Afrika'nın en şaşırtıcı yaratıklarından biri hem efsanelerde hem de bilimde kendine yer bulmuş olan Okapi. Yani halkın deyimiyle Afrika tek boynuzlusudur. Bu gizemli hayvan yüzyıllar boyunca yalnızca söylentilerde yaşamış, kimse onun var olduğuna inanmamıştı.
Orta Afrika'nın yoğun yağmur ormanlarında yaşayan yerli kabileler, zebra, eşek ve zürafa karışımı garip bir canlıdan bahsederdi. Geniş vücutlu, uzun boyunlu ve alnında tek bir boynuz taşıyan bu hayvan, batılı gezginler için sadece bir masaldı. Ancak bin dokuz yüz bir yılında Uganda valisi Sir Harry Johnston inanılmaz bir keşif yaptı. Yerel avcılar ona tuhaf çizgilere sahip bir deriyi ve dev bir kafatasını getirdi. İncelediğinde halkın yıllardır anlattığı o efsanevi hayvanın gerçek olabileceğini fark etti. Kısa süre sonra canlı bir örnek yakalandı ve Okapi johnstoni adı verildi. Uzmanlar bu hayvanın aslında zürafagiller familyasından ancak tamamen farklı bir dala ait olduğunu belirledi. Arka bacaklarındaki zebra benzeri çizgiler kısa boynuyla birleşince hayvana hem tanıdık hem de tuhaf bir görünüm kazandırıyordu. Yıllar boyunca Afrika tek boynuzlusu olarak anılan bu varlık, bilim dünyasında da büyük yankı uyandırdı. Artık onun bir efsane değil, Kongo ormanlarının derinliklerinde hala gizemini koruyan gerçek bir canlı olduğu biliniyor. Mokele Mbembe. Afrika'nın en gizemli ve en çok tartışılan yaratıklarından biri Kongo Cumhuriyeti'nin derin ormanlarında yaşadığı söylenen Mokele Mbembe'dir. Bu efsanevi yaratık birçok yerli kabile tarafından nehirlerin efendisi olarak anılır. İlk olarak bin dokuz yüzlü yılların başında Fransız ve Alman kaşifler tarafından rapor edilmiştir. Tanıklar onu devasa bir fil büyüklüğünde, uzun boyunlu, kalın kuyruklu ve yılanı andıran bir kafaya sahip olarak tarif eder. Bazıları onun bir sauropod yani tarih öncesi bir dinozor türü olduğuna inanır. Kongo Nehri'nin kollarında özellikle Laktele civarında görüldüğü iddia edildi. Bölgedeki yerliler hayvanın suyun altında yaşadığını, sadece geceleri yüzeye çıkıp ağaç yapraklarıyla beslendiğini söyler. Kaşiflerin anlattığına göre yaratık bazen teknelere saldırır, suyu karartarak etrafındaki her şeyi yok eder. Yüzyıllar boyunca sayısız araştırmacı onu bulmak için ormana girdi. Bilim insanları tarafından yürütülen keşifler çamurlarda bulunan dev ayak izleri ve büyük dalga hareketleriyle daha da gizemli hale geldi. Ancak hiçbir fotoğraf veya örnek kanıt bulunamadı. Bazıları bunun yalnızca halk efsanesi olduğunu söylese de bölge halkı hala onun yaşadığına inanıyor. Çünkü ne zaman nehirlerde dev bir gölge belirse herkes aynı kelimeyi fısıldıyor: Mokele Mbembe. Onlara göre bu yaratık insanlardan uzak duruyor ama hala Kongo'nun sisli ormanlarında sessizce dolaşan, yaşayan bir dinozor. Atse. Batı Afrika'nın küçük ülkesi Togo, dışarıdan bakıldığında sakin görünse de halk arasında anlatılan hikayeler tüyleri ürpertecek kadar korkunçtur. Bu ülkenin Ewe kabilesi, geceleri köyleri dolaşan ve insan kanıyla beslenen gizemli bir varlıktan bahseder. Atse.
Bu yaratık gündüzleri sıradan bir ateş böceği veya başka küçük bir böcek şeklinde görünür. Fakat geceleri gerçek formuna bürünür. Efsaneye göre Atse kandırdığı insanların evlerine gizlice girer, onların kanını emer ve doyduğunda yeniden böcek şekline dönüşüp kaçar. Halk bu yüzden özellikle yeni doğan bebekleri ve çocukları korumak için gece boyunca ateş yakar. Kutsal otlar ve tılsımlar kullanır. Çünkü Atse en çok saf ve savunmasız olanları hedef alır. Onun ısırığından kurtulmak neredeyse imkansızdır. Kurtulanlar bile kısa süre sonra gizemli bir hastalığa yakalanarak yavaşça ölür. Bu yüzden bazıları onu bir vampir, bazıları ise lanetlenmiş bir ruh olarak görür. Togo halkı Atse'den korunmak için ellerine özel yağlar sürer, kapılarına kutsal semboller çizer. Fakat efsaneler bu yaratığın hiçbir şeyden tamamen korkmadığını söyler. Geceleri birden parlayan bir ışık ya da evin yakınında uçuşan tek bir ateş böceği bile köylüler için Atse'nin yaklaştığının işareti sayılır. Yüzyıllardır kimse onu yakalayamadı ama Ewe halkı hala geceleri sessizleştiğinde bu varlığın karanlıkta onları izlediğine inanıyor. Ilimo, Kenya'nın şeytani aslanları, Tsavo'nun hayaleti. Afrika'nın doğusunda, Kenya'nın geniş bozkırlarında ve derin ormanlarında anlatılan en karanlık efsanelerden biri Ilimo adını taşıyor. Bu kelime Kikuyu kabilesinin dilinde iblis anlamına geliyor. Yerlilere göre Ilimo, hayvanların bedenine girip onları kontrol edebilen bir şeytani ruhtur. En çok da aslanları ele geçirir. Bu efsane yüzyıllardır anlatılıyordu ama bin sekiz yüz doksan sekiz yılında yaşanan olaylar Ilimo efsanesini bir korku gerçeğine dönüştürdü. O yıl İngilizler Tsavo Nehri üzerinde büyük bir demiryolu köprüsü inşa ediyordu. Ancak inşaat bir anda kabusa döndü. İşçiler geceleri kamplarının etrafında dolaşan dev aslanlar gördüklerini söylediler. Bu aslanlar normal değildi. Hiç korku göstermiyor, ateşten, insanlardan, hatta silahlardan bile çekinmiyorlardı. İnsan gibi zekice davranıyor, avlarını sessizce seçiyor ve saldırıyı mükemmel bir uyum içinde yapıyorlardı. Özellikle iki aslan tüm koloniyi terörize etti. Biri hayalet, diğeri karanlık olarak adlandırıldı. Bu iki yaratık geceleri kampın içine kadar giriyor. Çadırların ardından sessizce geçip uyuyan insanları sürükleyip götürüyordu. Bazen cesetler hiç bulunmuyor, bazen sadece kan izleri kalıyordu. İşçiler korkudan işi bırakmaya başladı. Aylar boyunca saldırılar durmadı. İngiliz subayı Yarbay John Henry Patterson bu canavarları avlamakla görevlendirildi. Patterson sayısız tuzak kurdu. Gece nöbetleri tuttu ama hiçbir sonuç alamadı. Aslanlar sanki insanların düşüncelerini okuyormuş gibi hareket ediyordu. Nihayet bir gece hayaleti vurmayı başardı. Ama onu öldürmek için tam dokuz mermi harcaması gerekti. Bu sıradan bir aslan olamayacak kadar güçlü bir varlıktı. İkinci aslanı ise haftalar sonra yakalayabildi. Her iki yaratığın da diş yapısı ve kas gücü normal aslanlardan çok daha fazlaydı.
Bazı yerli şamanlar onların İlimo tarafından ele geçirildiğini, yani şeytanın aslan bedeninde insanları cezalandırdığını söyledi. Yerliler bu olaydan sonra Tsavo bölgesine uzun süre yaklaşmadı. Çünkü o toprakların hala lanetli olduğuna, geceleri rüzgarla birlikte hayalet ve karanlığın kükremelerinin duyulduğuna inanıyorlardı. Bugün bile Tsavo aslanları müzede sergilense de Afrika halkı için onlar hala şeytani ruhların beden bulmuş halidir. Dev Afrika salyangozu. Afrika kıtasının en tüyler ürpertici canlılarından biri, ilk bakışta zararsız gibi görünen ama doğanın en sinsi istilacılarından biri olan dev Afrika salyangozudur. Bu yaratık özellikle Nijerya ve çevresindeki tropik bölgelerde yaşar. Görünüşü yapışkan, ağır ve yavaş olsa da tehlikesi düşünüldüğünden çok daha büyüktür. Ortalama bir insanın avucuna sığamayacak kadar büyük olan bu salyangozlar yirmi santimetreyi aşan uzunluklara ulaşabilir. Vücutlarından salgıladıkları yoğun ve yapışkan bir sıvı yalnızca rahatsız edici değildir. Aynı zamanda çevresindeki diğer canlılar için ölümcül bir tehdittir. Bilim insanları bu türü dünyadaki en büyük kara gastropodu olarak sınıflandırmıştır. Fakat onu asıl korkunç yapan doğadaki yıkıcı etkisidir. Bu dev salyangozlar beş yüzden fazla bitki türünü yiyerek tarım alanlarını harap eder. Hatta evlerin duvarlarını kemirirler. Çünkü inşaatlarda kullanılan kireç ve sıva kabuklarını güçlendirmek için ihtiyaç duydukları kalsiyumu içerir. Bu yüzden Nijerya'nın bazı köylerinde sabah uyanan insanlar duvarlarının parçalandığını görür. Ancak en büyük tehlike onların yaydığı hastalıklardır. Yapılan araştırmalara göre dev Afrika salyangozu parazitik menenjit gibi ölümcül bir hastalığı insanlara bulaştırabilir. Bu yüzden sağlık otoriteleri yıllardır bu türü yok etmeye çalışıyor fakat başarılı olamıyorlar. Çünkü bu canlılar inanılmaz bir hızla ürüyor. Her bir yılda yüzlerce yumurta bırakabiliyor. Üstelik nemli iklim koşullarında neredeyse yok edilemez hale geliyorlar. Kimi köylerde geceleri sessizce hareket eden binlerce salyangozun yolları tamamen kapladığı anlatılır. Kimi yerlerde ise insanlar yağmurdan sonra toprağın altından çıkan bu yaratıkların sesiyle uyanır. Afrika halkı için bu salyangoz artık sadece bir zarar değil, uğursuzluk, hastalık ve felaketin habercisi olarak görülüyor. Çünkü o sessizce gelir, geride sadece yıkım ve ölüm bırakır. Grootslang. Afrika'nın güneyinde Richtersveld mağarasının derinliklerinde yaşayan bir canavar efsanesi yüzyıllardır anlatılıyor. Grootslang. Bu ismin anlamı büyük yılandır ve efsaneye göre Grootslang yalnızca bir hayvan değil, doğanın en eski lanetlerinden biridir. Rivayete göre tanrılar dünyanın yaratılışında bu devasa yaratığı oluşturmuş ama onu fazla güçlü bulunca ikiye bölüp filleri ve yılanları yaratmıştır. Ancak birkaç Grootslang sağ kalmış ve Güney Afrika'nın kayalık vadilerine saklanmıştır. Bu yaratığın vücudu hem bir filin hem de bir yılanın özelliklerine sahiptir.
Kalın, pul kaplı gövdesi on beş metreye kadar uzanabilir. Geride bıraktığı izler bir metre genişliğinde olur. Gözleri ateş gibi parlar ve derin mağaralarda yankılanan tıslaması kilometrelerce öteden duyulabilir. İlk keşif girişimi yirminci yüzyılın başlarında Güney Afrikalı gazeteci Lawrence Green tarafından yapılmıştır. Green'in yazdığına göre Grootslang'in mağarası yeraltı nehirleriyle okyanusa bağlıydı. Yerliler mağaralardan gelen kükreme seslerinin ve sülfür kokusunun bu canavardan geldiğini söyledi. Kimi köylüler onu gördüğünü iddia etti, bazısı bir filin büyüklüğünde bir yılan, bazısı da gövdesinde fil dişi desenleri olan dev bir sürüngen gördüğünü söyledi. Rivayete göre mağaranın derinliklerinde büyük hazineler gizlidir. Ancak bu hazineye yaklaşmaya cesaret eden herkes Grootslang tarafından öldürülür. Bazı anlatılarda yaratığın gözlerinin elmastan olduğu, insanları altınla kandırıp sonra boğduğu söylenir. Onu görmek bile kötü şans getirir. Hala Richtersveld bölgesinde yaşayan yaşlılar geceleri mağaraya yaklaşanların bir daha geri dönmediğini anlatır. Günümüzde araştırmacılar bu mağaranın gerçekten var olduğunu ve yeraltı tünellerinin okyanusa kadar uzandığını doğruladı. Ancak hiçbir canlı izine rastlanmadı. Buna rağmen halk hala emin, Grootslang hala orada, derinlerde, gözlerinden parlayan ışıkla hazinesini koruyor. Abada, Afrika'nın unutulmuş tek boynuzlusu. Afrika kıtasının güneyinde Avrupa sömürgecilerinin ilk adım attığı dönemlerden beri anlatılan bir başka gizemli efsane vardır. O da Abada. Bu yaratık halk arasında Afrika tek boynuzlusu olarak bilinir ancak efsanelerde anlatılan hali bildiğimiz masal yaratıklarından çok daha karanlık ve vahşidir. Yerlilere göre Abada boğa büyüklüğünde kalın ve zırh gibi sert bir deriye sahip, alnının ortasında dönerken kıvılcım çıkaran tek bir boynuzla donatılmış bir yaratıktır. Onu görenlerin çoğu ya kaybolmuş ya da ölmüştür. Efsaneler, Abada'nın ormanların en karanlık noktalarında yaşadığını ve geceleri avlandığını anlatır. Boynuzunun her türlü zehri nötralize edebildiğine inanıldığı için bazı kabileler onu yakalamaya çalışmış ancak hiçbiri geri dönememiştir. on beşinci yüzyılda bölgeye gelen İngiliz gezgin Sir John Barrow bu efsaneleri duyarak Abada'nın izini sürmeye karar verdi. Kabileler ona dev bir yaratığın izlerini gösterdi. Derin pençe izleri ve kırılmış ağaç dalları bu varlığın gücünü açıkça ortaya koyuyordu. Barrow'un anlattığına göre bazı mağara duvarlarında Abada'ya benzeyen canlıların binlerce yıl önce yapılmış kaya çizimleri vardı. İri vücutlu, tek boynuzlu ve vahşi bir ifade taşıyorlardı. Bilim insanları bunları sembolik sanat saydı ama yerliler bunun bir uyarı olduğunu söyledi. Çünkü bu çizimlerin yakınında hala gece vakti garip kükremeler ve ağır adım sesleri duyuluyordu. Abada'nın sadece güçlü değil aynı zamanda zeki olduğuna da inanılır. İnsanların tuzaklarını fark edip bozduğu, hatta bazen onları kasıtlı olarak kandırdığı söylenir. Her ne kadar bilimsel bir kanıt bulunamamış olsa da Afrika'nın güneyinde yaşayan halk hala ormanların kalbinde bu dev yaratığın gezdiğine, boynuzunun ay ışığında parladığına ve yaklaşan her canlıya ölüm getirdiğine inanıyor.
Dingonek, Kongo'nun orman canavarı. Afrika kıtasında anlatılan en korkunç efsanelerden biri Kongo'nun derin ormanlarında yaşadığına inanılan dev bir canavarı konu alır. Dingonek, halk arasında orman morsası olarak da anılan bu yaratık, uzun yıllardır Kongo Nehri çevresindeki kabilelerin hafızasında yer alır. Efsaneye göre Dingonek, nehir kenarında saklanır, bölgesine giren herkese ölüm getirirdi. Onun yüzünden birçok kabile geçmişte yaşadıkları toprakları terk etmek zorunda kalmıştı. Yerli halk bu canlının suya giren insanları yakalayıp parçaladığını, ardından cesetlerini yüzeye çıkarıp ibret olsun diye bıraktığını anlatırdı. Kongo'nun yoğun bitki örtüsü arasında saklanan bu canavarın iki metreyi aşan uzun bir kafası, kalın zırh gibi pullarla kaplı derisi ve kıvrık dev dişleri vardı. Gövdesi su aygırını, kuyruğu timsahı andırırdı. Ancak sudaki hızı inanılmazdı. Onu görenler yaratığın neredeyse sessiz bir şekilde suyun yüzeyine süzülüp aniden saldırdığını anlatır. Bu efsane bin dokuz yüz on yılında ünlü avcı ve yazar Edgar Beecher Bronson tarafından kaleme alınan raporlarla dünya basınında yansıdı. Bronson, Kongo'da yaptığı bir keşif sırasında yerlilerin anlattığı hikayeleri topladı ve Dingonek'in detaylı bir tanıtımını yaptı. Ona göre bu yaratık yaklaşık altı metre uzunluğundaydı. Başı kare şeklindeydi ve ağzında iki büyük kıvrık diş bulunuyordu. Pullarla kaplı vücudu balık gibi parlıyor, kuyruğunu kamçı gibi kullanarak avlarını sersemletiyordu. Bronson bu yaratığın aslında tarih öncesi bir sürüngen soyundan geldiğine inanıyordu. Kabilelerin çoğu onu yalnızca suda değil ormanın derinliklerinde de gördüklerini iddia etti. Yerliler için Dingonek doğanın öfkesinin vücut bulmuş haliydi. Bazı bölgelerde hala onun anısına nehir kenarına kurbanlar bırakılır. Çünkü halk inanır ki Dingonek hala yaşıyor ve kendi bölgesine giren herkesi cezalandırıyor. Kimileri onun suda bıraktığı dev dalga izlerini gördüğünü, kimileri ise ormanın sessizliğini delen o büyük kükremeyi duyduğunu söyler. Ve Kongo'da nehirlerin sisle kaplandığı her sabah herkes aynı korkuyu hisseder. Dingonek yeniden uyanmış olabilir. J'ba Fofi, Afrika'nın dev örümceği. Afrika'nın en korkutucu efsanelerinden biri Kongo'nun derin ormanlarında yaşayan dev bir örümceği anlatır. J'ba Fofi. Yerli halk bu yaratığın yüzyıllardır insanları avladığına inanır. Anlatılanlara göre J'ba Fofi sıradan bir tarantulaya benzese de boyut olarak akıl almaz derecede büyüktür. Bacak açıklığı bir nokta sekiz metreye ulaşabilir. Gövdesi bir köpeğin büyüklüğündedir. Rengi kahverengimsi gridir ve uzun kıllarla kaplıdır. En korkunç yanı ise ağlarıdır. O kadar güçlüdür ki bir insanı bile tuzağa düşürebilir. Kongo ve Kamerun sınırındaki köylerde yaşayan kabileler bu yaratığın geceleri ağaçların arasında dev ağlar kurduğu, sabah olduğunda ise kaybolduğunu söyler. Gecenin sessizliğinde duyulan çıtırtıların aslında J'ba Fofi'nin avını izlerken dallar arasında ilerleyişi olduğu söylenir.
Yerel efsanelere göre bu yaratık bir zamanlar ormanlarda çok daha yaygındı. Ama insanların çoğalmasıyla birlikte daha derin bölgelere çekildi. Yine de son yüzyılda bile onunla karşılaştığını söyleyen yüzlerce tanık vardı. Bazı tanıklar orman yollarında ağlarla kaplı geçitler bulduklarını, bazıları ise örümceğin zehrine maruz kaldıklarını iddia eder. Bu zehir o kadar güçlüdür ki insanı birkaç saniye içinde felç eder. yirminci yüzyılın ortalarında Kongo'ya giden bazı kaşifler, yerlilerin J'ba Fofi'nin yaşadığı bölgelere yaklaşmadığını fark etti. Çünkü onların inancına göre bu yaratık sadece bir hayvan değil, kutsal bir lanetin bekçisidir. Köylerde çocuklara geceleri ormana girmemeleri öğütlenir. Çünkü J'ba Fofi'nin gözleri karanlıkta parlar ve kurbanını görür görmez harekete geçer. Onun ağına yakalanan hiçbir insan bir daha geri dönemez. Kaşifler bu hikayeleri abartı olarak görse de bölge halkı hala bu örümceğin yaşadığına inanır. Kongo ormanlarında kaybolan her insan için aynı cümleyi söylerler. Onu J'ba Fofi aldı. İmpundulu. Afrika'nın güneyinde gökyüzü yıldırımlarla aydınlandığında halk arasında tek bir isim fısıldanır: İmpundulu. Zulu ve Pondo kabilelerinin efsanelerinde bu yaratık hem bir kuş hem de bir iblis olarak anlatılır. Şimşek kuşu anlamına gelen adı doğrudan gökyüzünden gelen gücü simgeler. Söylenene göre İmpundulu yalnızca büyük fırtınalar sırasında ortaya çıkar. Kanat çırptığında gök gürler, gagasından kıvılcımlar saçılır ve geçtiği yerlerde toprağı yakar. Fakat onu asıl korkunç yapan sadece göklerin gücü değil, aynı zamanda kanla beslenmesidir. Rivayete göre geceleri köylere iner, insanları ısırarak onların kanını emer, kurbanlarının vücutlarında yanık izlerine benzer izler bırakır. Bazı efsaneler İmpundulu'nun bir cadının hizmetkarı olduğuna inanır. Şimşek çağırma ritüellerinde büyücüler onun adını fısıldayarak gökten enerji çekmeye çalışır. Yeterince güçlü bir büyücü bu yaratığı kontrol edebilir ancak İmpundulu sadık değildir. Hizmet ettiği kişiden bıkarsa ona ihanet eder ve onu da kanıyla birlikte tüketir. Yerliler kuşun şekil değiştirebildiğini, bazen yakışıklı bir adam veya güzel bir kadına dönüştüğünü, böylece insanları kandırdığını anlatır. Bazı kadınlar onunla birleştiğini ve ondan çocuk doğurduğunu söyler. Bu çocukların damarlarında hem insan hem iblis kanı aktığına inanılır. Yıldırım çaktığında ve gök gürlediğinde köylerde herkes sessizleşir. Çünkü halk bilir ki eğer bir yerin üzerine ard arda üç kez yıldırım düşerse orada İmpundulu dolaşıyor demektir. Bugün bile Güney Afrika'da bazı yaşlılar fırtınalı gecelerde kapılarını kilitleyip lambalarını söndürür. Çünkü onlar gök gürültüsünün sadece doğanın sesi değil, kanatlarını çırpan şimşek kuşunun nefesi olduğuna inanır.